Sevgili izleyiciler merhaba, ben Derya Erkenci. Rotka TV'nin ilişkilerin içinden geçen, en mahrem yerlere giren, hayatı değil insanları ciddiye alan, kafa açıcı, bir o kadar da iç gıcıklayıcı programı Sen Mutlu Musun'un yepyeni bir bölümüyle sizlerleyim. Evet, insanı her seferinde hazırlıksız yakalayan ve can evinden vuran o hain, meşhum soruyu sormaya devam ediyoruz her bölümde. Sen mutlu musun? Şimdi tabii anı yaşayın, anda kalın, akışta kalın geyiği çok moda ya bu aralar. Mutluluk da efendim içinde yaşarken pek de anlaşılamayan bir şey. Yani yaşıyoruz ama mutlu muyuz, değil miyiz? Orada pek anlayamıyoruz. Yaşıyoruz, gidiyor. Geçmiş geçti, unutuldu gitti. İşte önümüze bakalım diyorlar. Peki o zaman mutlu olduğumuzu nasıl anlayacağız? Yani hatırlamadığımız zaman. Neyse yani anı yaşayanlar, kendilerini hep az önce 5 dakika önce doğmuş gibi hissedenler aynen o şekilde devam etsinler. Biz bir avuç hafıza cengaveri olarak şu anı yaşarken acı tatlı hatıraları da hatırlamaya, dünü yad etmeye devam edeceğiz efendim. Bu da bir iş. Birilerinin de bunu yapması gerek. Öyle değil mi? Arkadaşlar kıskanç mısınız? Kıskançlığın cenderesine girip aklınızı yitirecek gibi oldunuz mu hiç? Yani hepimiz kıskançlık yaşamışızdır. Ruhunuzun hatta etlerinizin lime lime olduğunu hissettiniz mi kıskançlık yüzünden? Kalbiniz ağzınızdan çıkacak gibi oldu mu? Beyninize kan sıçradı mı kıskançlığın getirdiği öfke yüzünden? Bunları duyar gibi oluyorum. Hepimiz yaşıyoruz, yaşadık. Çirkin ve tombul bir lağım faresine benzeyen kıskançlık mahluğu tarafından içten içe günler boyu, aylar boyu kemirildiğiniz oldu mu sizin de? Benim oldu. Yani tabii onun niye var, benim niye yok? Tipi çocuksu. Ya bayağı bir kıskançlıktan bahsetmiyorum. Yani hasetten bahsetmiyorum. Burada konumuz eşini, sevgilisini kıskanmak. Yani sen mutlu musun da başka konu ne olur zaten. Onu hayatla paylaşamamak, başka birileriyle, başka bir şeylerle ilgilenip bizden bağımsız mutluluklar yaşamasına tahammül edememek. Konumuz bu. Kaybetmekten, aldatılmaktan, deli gibi ölesiye korkmaktan bahsediyorum. Tabii psikoloji bilimi insan ruhunu incik cincik ettiği için iyi ki de öyle yapıyor. Kıskançlığın kökenlerine de inebilmiş durumda. Yani bunun bir sürü nedeni var. İşte uzmanlar anlatıyor. Sevgisiz çocukluk, terk edilme, kıyaslanma korkusu, işte değersizlik, yetersizlik hissi, sahiplenme saplantısı, özgüvensizlik de tabii en önemli konu. Tüm bunların üzerine cabası olarak geliyor.
Bütün bunlar üzerine konuşuluyor, hatta tedavisi de mümkün tabii bilimsel açıdan. Tabii bir yandan da insanlar değişebiliyor ya da değişmiyorlar. Eskiden nasıl biri olduklarını unutuyorlar. Yani bu da değişmeye benzeyen bir şey, öyle değil mi? Unutmak da bir tür tedavi yöntemi. Kıskançlık hastalığı için de birebir. Nereden baksanız öyle. Fakat sevgili dostlar, kıskançlığın cinsellikle derinden bir ilişkisi var sanki, öyle değil mi? Yani ben öyle algılıyorum. Tensel olarak tercih edilme paranoyası. Kıskançlığın özünde genelde bu oluyor. Hep söylüyoruz ya, aşk kalçalı, geniş omuzlu bir şey. Tabii seks aşkı diye de bir şey var. Gönülden gelen koşulsuz sevgiyle şekillenen edepli, kalbi aşktan bahsetmiyorum. Sevişmeyi sevdiğiniz birinin başka biriyle sevişme ihtimali birçoğumuzu çıldırtıyor. Şimdi sevişme derken bir yandan tabii yani tamamını tam bir sevişmeden bahsetmiyorum. Sevişmenin seviyeleri var. Aldatılma korkusu delirtici bir şey. Bunun nedeni de cinselliğe fazla anlam yüklememiz biraz. Sanki öyle değil mi? Eşini, sevgilisini çok kıskanmak düşünüldüğünde neden doğu toplumları daha çok geliyor aklımıza? Acaba bunun cinselliğin tabu olduğu yerlerde daha ölümcül bir hal alması tesadüf mü? Cinselliğe tensel doyuma ulaşmanın güçsüz olduğu güruhlarda işte vajina, penis, sahibi olduğumuzu düşündüğümüz beden ve çok kıymetli bir hale geliyor. Onda onu biricik olarak görüyoruz. Cinselliğimiz, onu işlevsel kılan bedenimiz, organlarımız bizim coğrafyamızda acayip değerli yani. Altın gibi bir şey. Onlar sayesinde mutluluğa, paraya, güce, her şeye sahip olabileceğimiz fikri katran gibi yayılmış, tamamen kaplamış bilinçaltımızı. Belki de biraz böyle yetiştirildiğimiz için. Bu alttan alta bu kadar muhafazakar bir toplum olmamıza rağmen pompalandığı için. Kadında da erkekte de böyle bu, inanın yani. Kadınlar oraları biricik, benzersiz bulunmaz zannederken erkekler de şu Arşimet'in meşhur bana bir kaldıraç verin dünyayı yerinden oynatayım mottosuna öykünerek adeta orasıyla bütün dünyayı dize getireceklerini düşünüyorlar. Eril dilin sürekli ona koyayım buna koyayım demesi boşuna değil. Bu kadar değerli görülen alet edevatın da aşk kıskançlığının gizli özneleri olmaları gayet doğal sevgili dostlar. Hele hele yani şöyle bir şey var, mevzusu, meşgalesi, hayatta bir hedefi olmayan insan türü, yani ruhunu hayatın milyon çeşit seçeneğiyle tatmin edemeyenler bu kadar dünyanın güzelliği içerisinde Kendini gerçekleştirememişler. Başarı denen şeye kavuşamamışlar. Hiç takdir edilmemişler çocukluklarından beri. Kendilerince uyumlu bir seks partneri buldukları zaman o şey, o yaşadıkları şey onlar için maalesef biricik oluyor hayatta. Ona o kadar fazla anlam ve değer yüklüyorlar ki. Yani koca yaşamı hep oradan yola çıkarak algılayıp açıklıyorlar. Kıskançlığın apış aramızda korkunç ve zehirli bir ilişkisi var. Bu böyle. Yapacak bir şey yok. Yani seven kıskanır derler ya, bizde bu çok söylenir. Hani böyle arabesk kıskanırım seni ben vardır ya şarkılar falan. Yani seven erkek kıskanır, seven kadın kıskanır. Yahu ne sevgisi, bırakın Allah aşkına. Yani belirli bir dozajında tamam eyvallah da kıskanılana da kıskanana da çok zarar veriyor kıskançlık. Ağır hasarlara yol açıyor. Yani cinayetler işleniyor kıskançlık yüzünden arkadaşlar. Her gün yani bu memlekette kıskançlık cinayetleri duyuyoruz. 3. sayfa haberleri kıskançlık yüzünden işlenmiş cinayetlerle dolu. Yani insanlar sakat kalıyorlar. Karını, kocanı, hayat arkadaşını dayanışma ortağı olarak görmemişsen, yani onu bir malmış gibi hissediyorsan, senin malınmış, tapulu mülkünmüş gibi görüyorsan, onun kendiliğini kabul etmiyorsan, insanlığını kabul etmiyorsan tabii ki sapıtırsın kıskançlıktan. Delilik, paranoya düzeyinde kıskançlığın sevgiyle falan alakası yok. Bu kesin. Silerim böyle aşkın ızdırabını derler ya, tam da bunun için söylenmiş sanki. Yani dediğimiz gibi burada ciddi bir özgüven sorunu var. O özgüvensizlik ilişkide olduğun insana karşı güvensizlik olarak tezahür ediyor bünyede. Maalesef böyle. Kıskançlığın biricik negatif sonucunu, paranoyalarınızın haklılığını kanıtlayan aldatılmayı yaşadığınızda yıkılıyorsunuz tabii. Kendi kendinize işte konuşuyorsunuz, böyle telkinde bulunuyorsunuz, egonuzu parlatıyorsunuz. İşte ben aslında iyi biriyim, onu hep çok sevdim, ona taptım. İlişkimiz sürecinde başka adama, kadına hiç hallenmedim. Hayattan zaten çok şey beklemeyen biriyim. Evet, bazen erotik, romantik hayaller kurdum ama bunu herkes yapıyor. Hepimiz insanız. Aldatılmayı hak etmedim dersiniz. Evet, öyle dersiniz ama yani bir örnek vereyim. Belki kıskançlıkla ilgili bir film değil ama Clint Eastwood'un yönettiği meşhur, bir yandan da oynadığı Unforgiven filmini hatırlayalım. Orada Gene Hackman'ın canlandırdığı Little Bill, Küçük Bill karakteri vardır kötü adam rolünde. Tabii filmde kimler kötü, kimler iyi, onu izleyiciler farklı karar verebilirler. William Munny biliyorsunuz Clint Eastwood'un canlandırdığı eski bir silahşördür. Arkadaşının intikamını almak için gelip barda o küçük Bill'i karnından vurup yere düşürür.
Bill can çekişmektedir ve tüfeğin namlusu beynine doğru doğrultulmuştur. Ve Bill celladına bakarak şöyle der: "Böyle bir ölümü hak etmedim." William Munny de şöyle karşılık verir: "Bunun hak edip hak etmemekle hiçbir ilgisi yok. Ve cehennemde görüşürüz" diyerek tetiği çeker. Ya şimdi bu örneği niye verdim? Sahiden sevgili dostlar, bunun hak edip etmemekle pek bir ilgisi yok. Çok kıskançlar, az kıskançlar, hiç kıskanç olmayanlar, kıskançlıkla alakası bile olmayanlar, çok cool, kendine güvenenler, gerçekten ilişkisine ve kendisine sağlam güven duyanlar. Yani neticede hemen herkes aldatılabilir. Ama hiç şüphesiz ki çok kıskançlar kandırılma ihtimali her zaman daha fazla olanlardır. Orası kesin. Çünkü hastalık derecesinde kıskanç sevgililer davranış ve sözleriyle adeta aldatılmayı çağırırlar. Yani ihaneti onlar çağırırlar. İsterler adeta. Manipüle ederler. Sevgililerini ve ilişkilerini manipüle ederler. Yani günümüzün moda söylemleriyle biraz betimlersek evrene negatif mesajlar gönderirler. Evrende onları eninde sonunda en büyük korkularıyla yüzleştirir. Al sana der. Kıskancın haklı çıkması tuhaf bir rahatlama duygusu yaratsa da yanılmamışım hissinin tatmin ediciliği uçucudur arkadaşlar ve hastalıklı kıskanç bundan hiçbir zaman ders almaz. Yeni ilişkilere, yeni kıskançlıklara yelken açar. Tabii kıskancın kıskançlıktan yorulup aşık olmadığı birileriyle böyle mantık çerçevesinde ilişkiler kurma yoluna giden modelleri de vardır. Ama bu kısa sürer. Yani çünkü çok kıskançlar genellikle hep deli gibi aşık olurlar. Yani çok aşığım, çok aşığım lafını duyarsınız onların ağzından. Ya pardon, yani aşık olduklarını zannederler. Öyle demek daha doğru. Kıskanmanın temelinde bir eksiklik duygusu vardır efendim. Yani kıskanmayı tutku halinde bir tür refleks haline getirmiş bünyeler kendilerini hep yarım ve eksik hissederler. Özgüvensizlikten bahsetmiştik ya hani az önce. Kıskananın parası yoktur. Sevgilisini zengine kaptırmaktan korkar. Aynaya baktığında kendinden pek memnun değildir. Beğenmez kendini, bu yüzden kendisinden güzellere tercih edileceğinden korkar. İki lafı bir araya getiremiyordur. Espri yapamıyordur. Güzel konuşanı, sevgilisini güldüreni tehdit olarak algılar. Yaşamışlığı azdır. Sevgilisinin deneyimli olana meyil edeceğinden korkar. Kendine güvenemez. Dedim ya, güven eksikliği. Ben de bir daha böyle birini nasıl bulurum ki der. Yani kıskançlığın ilişkisini ayakta tutacağını düşünür. Bunu böyle beyhude, boş bir inanç olarak yaşar. Karşındakine bu sayede hayatı zindan eder. Yani oysa onun için kıskançlık bir sevgi ifadesidir. Ama alakası yok. Kıskanç biriyseniz sizi geçici olarak da olsa rahatlatacak tavır şudur.
Karşınızdakinden gözlerinizin içine bakıp seni çok seviyorum, aşığım, güven bana, gözüm senden başkasını görmüyor demesini istersiniz. Yani bu böyle uçucu bir şeydir. Yani sivrisinek sokmasının olduğu yere anestol sürmek gibi bir şeydir. Çünkü kaşınma daha sonra devam eder. Yani normal aklı başında insanlar, sevgililer de size sürekli bu sözleri sarf edemezler. Yani manyak bir durum öyle değil mi yani? Manyak mısın yahu diyerek çekip giderler zaten. Böyle olması da doğaldır. Kimseden böyle bir şey beklemeyin. Kimse sizin o hastalıklı tarafınızı sürekli sağaltmak zorunda değil. Ha şunu da belirtmek gerek. Hayatla karşımıza her zaman iyi insanlar, sağlam karakterler çıkmaz. Sahiden oynak ruhlu, libidosu yerinde durmayan sahtekar tipler de vardır illaki. Allah hepimizi korusun böyle tiplerden. Şans bu ya, böyle biriyle evliyseniz ya da sevgiliyseniz bir de ne kadar kıskanç olduğunuzu, kıskançlığın sizin yumuşak karnınız olduğunu fark ettiyse yandınız arkadaşım. Siz kıskançlık yaptıkça o sizi hasta olmakla, paranoyak olmakla suçlar. Mutlu mesut giden ilişkinizi sabote ettiğinizden dem vururlar. Hatta arada bir buna siz bile inanırsınız. Oysa yani içten içe haklısınızdır. Farkına bile varamazsınız. Çevreye sizin ne kadar kıskanç olduğunuzu sürekli anlatır, bundan şikayet eder. Ortada fol yok, yumurta yok, beni darlıyor der, gözyaşı döker. Hem aşağılanırsınız hem de çaktırmadan bir güzel boynuzlanırsınız. Aman diyeyim. Kimsenin karşısına böyle tipler çıkmasın. Şans lazım tabii bu iş içinde biraz. Kıskançlık dendiğinde Shakespeare'in Otello'sunu anmamak mümkün mü? Bu klasikleşmiş eserde kıskançlığın ne derecede tahrip edici bir illet olduğunu bütün çıplaklığıyla deneyimleriz. Siyahi bir adam olan mağribi komutan Otello, şehrin ileri gelenlerinden Brabantio'nun güzeller güzeli kızı Desdemona'ya aşık olur. Yani Desdemona ismini herkes hatırlar değil mi? Kız da bu aşka karşılık verir ve işte babadan habersiz gizlice evlenirler. Aşk, kıskançlık, dedikodu, ihanet her şey vardır hikayede. Hatta ırkçılık bile irdelenir Otello'nun ırkından dolayı. Fakat kötüler tarafından ekilen kıskançlık tohumları sonucu Otello büyük bir trajedi yaşar. Hem Desdemona'dan hem de canından olur finalde. Bu tiyatro eserinin bir de Orson Welles tarafından yönetilen 1951 tarihli meşhur film uyarlaması vardır dostlar. Ki en iyi sinema uyarlamalarından biri olarak bilinir. Hatta Orson Welles Otello'yu bizzat kendi oynar. Karakter siyahi olduğu için yüzü boyalı, makyajlıdır hatta. Biraz komiktir tabii. Ama yani olsun, Orson Baba yaptığı ve film de çok güzel olduğu için, bir klasik olduğu için oralara pek takılmayız, idare ederiz. Keyifli izleriz. İzlememiş olanlar bu eski filmi, bu klasik filmi 70 senelik bir film, 70 küsur senelik, mutlaka izlesinler. Güç meraklısı, acımasız, zengin ve yaşlı adamın genç ve güzel karısını kıskanması da bir kurmaca klasiği değil midir yani sinemada, edebiyatta? Tony Scott'ın 1990 yapımı meşhur Revenge filmi buna en güzel örneklerden biridir. Yıkılıp yerine boktan bir bina yapılan Türkiye'nin en güzel sineması olan Emek Sineması'nda izlemiştim yani. Ey gidi ey. Çok güzel bir akşamdı. Çok net hatırlıyorum. Kevin Costner'ın oynadığı Michael karakteri eski dostu Mendez'i, ki o da efsanevi Anthony Quinn tarafından canlandırılır, Meksiko'daki evinde ziyaret eder efendim ve hikaye başlar. Bizim kuşağın hastası olduğu güzeller güzeli Madeleine Stowe canlandırır genç eşi. Çok da güzel bir çağındaydı o zaman. Ve tabii haliyle Miria'dır karakterin adı. Haliyle Miria ile Michael birbirlerine tutulurlar. Yani hikaye öyle bir hikaye. Yaşlı koca kıskançlık krizine girer ve işte finale doğru ava dönüşen hikaye, bir sürek avına, insan avına dönüşen hikaye ölümcül bir hal alır. Çok güzel bir film. Mutlaka izleyin. Hadi 80'lerin Hollywood'undan bir filmden de bahsedelim. Konuşmasak hatırı kalır çünkü. Efendim Fatal Attraction, yani bizdeki adıyla Öldüren Cazibe, kıskançlık filmlerinin kraliçesidir. Kraliçesi diyorum, kralı demiyorum. Çünkü Glenn Close, kadın oyuncu, harbiden patlatır. Yani kıskançlık krizindeki Alex rolünde bu filmde. Filmde pek sevdiğimiz Adrian Lyne'in filmidir yönetmen. Ya sıra dışı bir Vietnam sendromu filmi olan Jacob's Ladder'ın da yönetmenidir aynı zamanda. İşte efendim bu yönetmenimiz Ahlaksız Teklif, Sadakatsiz, 9,5 Hafta gibi. Yani anlayacağınız ya bu abi hep böyle kıskançlık, ihanet, tutkulu, saplantılı aşk gibi konularda acayip filmler yapmıştır. Hepsi de hala gideri olan izlenesi filmlerdir. Neyse, Öldüren Cazibe'de evli olan avukat Dan, ki o da Michael Douglas'tır. Alex adlı gizemli kadınla kısa bir ilişki yaşar Glenn Close'la. İşte bir gecelik bir one night stand bir şey yaşarlar. Fakat bu ilişkiyi bitirmek istediğinde, bu kısa süren ilişki, Alex bunu kabullenemez ve çıldırır. İşte Dan şey der, yaşandı bitti der, bir daha görüşmeyelim der. Kadın delirir. Adam bir gün eve geldiğinde işten gizli aşkını Glenn Close'u karısıyla birlikte salonda otururken bulur. Alex kararlı bir manyaktır yani. Dan'den kolay vazgeçmeyecektir. Ölümüne bir mücadele verecektir. İzlememiş olanlar sırf Glenn Close'un performansı için bile bu kıskançlık, derin kıskançlık filmini, saplantılı kıskançlık filmini görsünler. Yani pişman olmayacaksınız. Nefis bir filmdir. Sinema tarihinin en takıntılı, en ruh hastası kıskanç erkek karakteri kimdir derseniz hiç düşünmeden Martin Scorsese'in Raging Bull'undaki Jake LaMotta'dır derim.
Yani her filminde bize düğme ilikleten abimiz Robert De Niro'nun can verdiği gerçek bir hikayeden alınma boksör karakter LaMotta ki yani Amerika'da yaşamış, orta siklet şampiyonu olmuş bir boksördür LaMotta. Kıskançlık krizleriyle karısından, ünvanından, onurundan, ününden, ailesinden, erkek kardeşinden olur. Taş kafalı, tam bir geri zekalı olarak yok olup gider. Sanırım erkek kıskançlığının merkeze oturtulduğu ve ana hikayeye paralel şekilde bir tema, izlek olarak akıtıldığı en iyi örnek bu iki Oscar'lı muhteşem filmdir. Yani Kızgın Boğa bizim dilimizdeki adıyla. Saf, hayvani kıskançlığın filmini yapmıştır resmen Scorsese. Bugün bile her şeyiyle gideri olan bir filmdir. Yani artık bir klasik de oldu tabii. 1980, 40 küsur yıl. İzlememiş olanlar mutlaka izlesinler. Zaten izlememiş olmak da ayıptır. Öyle sinefilm, çok film izliyorum falan diye ortalarda dolaşıp bu filmi izlememiş olmak da biraz ayıp. Bir yandan da 80'lerin işte MTV ile beraber gelen o klip furyasına çok ilham vermiş. Çok önemli bir filmdir görsel açıdan. Sinemadan bizim edebiyatımıza dönersek adı üstünde. Nahit Sırrı Örik'in Kıskanmak romanı koyu renkli, karanlık bir mücevher gibi parıldar her zaman. Ailede ağabeyinin kayrılmasıyla evde kalıp yaşlanan ve biraz da çirkince olan Seniha karakteri, yengesi Mükerrem'e duyduğu kıskançlıkla yitip giden hayatı için ağabeyine bedel ödetmeye çalışır efendim. Bu karanlık hikaye her ne kadar doğrudan bir aşk kıskançlığını anlatmasa da Mükerrem'in kocasına olan ihaneti ve Seniha'nın kötücüllüğü üzerinden yine cinsellikle ilintili bir alt metne sahiptir. Örik, Nahit Sırrı Örik, insan ruhunun derinlerine inip adeta oradaki kötülük tohumlarını çimlendirir bizim için. Nahit Sırrı Örik'i okuyalım dostlar. Yani öyle hep Halit Ziya, Tanpınar falan yani öyle olmaz tabii. Yani iyi de bir öykücü bir yandan. Çok önemli de bir oyun yazarı. Yani şunu da belirteyim. Kıskanmak aynı adlı 2009 yılında Zeki Demirkubuz tarafından filme de uyarlandı. Filmografisinde çok çok üst sıralarda gelecek bir film ama ben sevmiştim birçok yönüyle. Bence önce romanı okuyun, sonra filme bakın. Kolaya kaçmayın. Genelde filmi olan romanlarda filmi izleyip kaçamak davranmak gibi tavırlarla karşılaşıyorum. Hiç hoşlanmıyorum bunlardan, onu da bilin.
Gördüğünüz gibi kıskançlık sinema ve edebiyatın sıklıkla ele aldığı bir konu. Peki Derya Hocam, kıskançlık beni benden etti, yiyip bitiriyor, mutsuz ediyor, yalnızlığa sürüklüyor. Nasıl kurtulacağım bundan derseniz ve kendi kendinize de halledemiyorsanız bu sorunu, ilk önce eğer üst düzey bir vakaysanız, yani umutsuz vakaysanız bir psikoloğa danışın derim arkadaşlar. Biraz terapi alın. Çünkü gerçekten tedavi edilebilecek bir şey. Kıskanç arkadaşlar, aldatılmadan korkan dostlar, yani şunu unutmayın. Tanrısal bir gücünüz yok. Her şeyi kontrol edemezsiniz. Tabii kıskançlar bir yandan da kontrolcüdürler de. İstediğiniz kadar birilerini takın. Eskiden öyleydi, adam takılırdı peşine. Telefonda görüntülü aramalar yapın. Beni görüntülü ara falan deyin. Sosyal medya hesaplarını didikleyin. Tehdit olarak gördüğünüz bazı insanları, dostları sevgilinizle yan yana getirmemek için didinin, durun. İşi abartıp çok ayıp şeyler yapın. Yani sevdiğinizin bilgisayarını, telefonunu kurcalayın. Bunlar çok ayıp. Fark etmez. Aldatılacağınız varsa aldatılırsınız. Ruhunuz bile duymaz. Bakın yine söylüyorum. Rahat olun. Gereksiz kıskançlık yapıp şeytanları çağırmayın. Kırsal tabirle eşeğin aklına boşu boşuna karpuz kabuğunu düşürmeyin sevgili dostlar. Çağırmayın cinleri. Yani böyle yaparsanız hayaletler gelir. Çünkü illaki yani gelir o korku, dedim ya, evren size en korktuğunuz şeyi getirir karşınıza illaki koyar. Sevgili dostlar, ben 30'lu yaşlarımın başına kadar son derece kıskanç biriydim. Bunu itiraf ediyorum. Size anlattığım birçok şeyi bizzat yaşadım, deneyimledim. Hatta bakın yeşil ve kırmızı kıskançlığı rengidir derler ya, ben de bugün konumuzun şerefine kırmızı giydim. Yani şaka bir yana, zamanında aşık olduğum kadınları o kadar kıskandım ki bu duygunun çok zararını gördüm. Bunun çok sevmekle ilgili bir şey olduğunu zannederdim. Hiçbir şey kazandırmadı bana. Yani gerçekten kıskançlığın karşısında duygusal olarak hiçbir şey alamadım. Daha önce de dediğim gibi kronik kıskançlık bir tür sevgi ifadesi değildi. Sevmekle, benim sevdiğim insanla hiçbir ilgisi yoktu. Benim örselenmiş ruhumla ilintiliydi. Bütün kıskançlar için böyle. Bunun farkına vardım acı tecrübelerle ve bir gün geldi, kıskanmaktan yorgun düştüm. Yorgun düştüğümü hissettim, bıktım. Doydum. Doymuş çözelti oldum. Vardır ya kimyada. İşte o insanlarda da oluyor. Duygular sizi artık yaşamaktan yoruluyorsunuz ve doyuruyor. Ve artık bünyemin de kabul etmediği bu zehiri, kıskançlık zehirini içmekten vazgeçtim.
Gece yarıları aklıma gelen nerede, ne yapıyor, kiminle, bensiz çok mutlu mu, kiminle eğleniyor gibi anlamsız sorulardan sıyrılıp cep telefonumu kapatıp güzel bir uyku çekmeye başladım. Beni iyi dinleyin. Siz de öyle yapın. İnanın çok daha değerli ve sevilesi, aşık olması insanlar olacaksınız. Biraz cool olun ya. Kıskançlığın hiçbir anlamı yok. Yani korkunun ecele faydası yok. İlişkilerdeki kıskançlıkla ilgili düşüncelerinizi hemen aşağıya yorumlara yazın lütfen. Bakalım ne tür fikirleriniz, ne hikayeleriniz var sizin. Belki bu sayede müzmin kıskançların ve tabii işin bir de bu tarafı var, kıskançlık mağdurlarının dertlerine bir nebze olsun derman oluruz. Aramızda konuşuruz. Sen Mutlu Musun'u izlemeye devam edin. Rotka TV'ye abone olmayı da unutmayın. Aşkla, sevgiyle, mutlulukla kalın sevgili dostlar. Değil mi yavrum?